Merhaba arkadaşlar. Ben size Aydın Didim'den böyle muhteşem villalar tanıtacağım. Burada 5 tane villamız var. Evet, görüyorsunuz 5 tane. Bunların bir tanesini bir dostumuza verdik. Şimdi kaldı geriye 4 tane. Bu yerler fırsatı kaçmaz. Ben kesinlikle bunu bilin. Bahçemiz çok geniş, rahat. Evet, görüyorsunuz bu şekilde. Çok geniş, rahat. Evet, muhteşem bir büyüklüğünde bir havuz. Görüyorsunuz bakın burada bütün her şeyleri bitmiş bir villalar. Yeni bir hazırlandı bunlar. Ben bu villamızı size göstermek istiyorum. Burada geniş bir verandası var. Alüminyumdan çevirmişler böyle. Evet. Evet, çok güzel. Hoş bir renklen. Geniş bir bahçe içinden böyle ben villamızın içine doğru gidiyorum. Bu doğa, bu gökyüzü, bu villa, bu havuz, bu kuş seslerinin içinde siz mükemmel bir yaşam bekliyor. Evet, Aydın Didim'de. Tekrar tekrar böyle gösteriyorum. Burası 180 metre net kullanım alanı. Havuzumuzdan çıktıktan sonra burada duş yerlerimizi yapmışlar. Duşumuzu alıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş ben villamızın içine geçmek ve tanıtmak istiyorum. Evet, bize çok güzel böyle montalaması falan her şey bitmiş. Mükemmel antrasit renklerimizden böyle şey yapmışlar. Montalamamızı yapmışlar. Çelik kapımızı da görüyorsunuz. Mükemmel. Ben şöyle bir geçmek istiyorum. Bize burada geniş bir hol. Evet. Gayet rahat, geniş bir hol karşılıyor. Burada sağ tarafımızda girdiğimizde böyle elbiselerimizi, dolaplarımız, çıkarabileceğimiz elbiselerimizi, ayakkabılarımızı koyabileceğimiz bir yer. Burada da evet, klozetimiz, lavabomuz, dolaplarımız hazır. Buradan da ışıklandırması var. Rahat, geniş, merdiven altı değil yani. Çok güzel düşünülmüş, tasarlanmış. Bize şöyle bir büyük bir geniş, ferah bir salon. Evet. Büyük bir salon arkadaşlar. Geniş. Işıklandırması, spotlar, ledler. Evet. Şöyle bakın. Rengarenk. Öbürkü villalarımızdaki renkler bazıları yeşil. Ama hepsi de çok çok farklı, güzel. Burada yine otomatik panjurlu kepeklerimiz, sürgülü kapılarımız hazır. İstenildiği gibi bakın bu şekilde dışarısı, enerjisi, güzelliği, her şeyi. Bakın buradan da gösteriyorum. Ben evet, otopanjurlarımı göstermek için sürgülü kapılarımız. Şöyle bir tekrar Şu güzelliği görmenizi istiyorum. Burada insan nefes alır, vitamin alır. E, D vitaminlerini ilaçla değil, doğal olaraktan alır burada. Çünkü o doğadan gelir, güneşten. Şöyle bir mutfağımızda göstermek istiyorum. Çok güzel ve bağımsız mutfağımız. Burada geniş, ferah, rahat, tam bir böyle yaz kış durulabilecek bir yer. Yine buradaki verandamıza çıkıyor. Sürgülü kapımız, panjurlarımız. Burada bunlar da ısıtıcı kalorifer peteklerimizin yerleri hazır. Evet, şöyle tekrar size göstermek istiyorum. Ben özellikle bu mutfaklarda bu rengi çok seviyorum. Neden mi derseniz, Didim'in suyu kireçli olduğu için siyah renkleri kullanıyorlar birçok yerde. Ben hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama zevkine kalmış herkesin. Leke bırakıyor arkadaşlar. Dolaplarımız lake malzemesinden kullanılmış, MDF'sinden kullanılmış. Bunlar biliyorsunuz şey yapmıyor, şişme yapmıyor. Üstleri beyaz, yine antresit renginin kenarları çevirmişler böyle. Altları da antresit rengini dolapların şey bakın. Çok hoş yani. Yani her şey düşünülmüş. Bak yavaş yavaş raylı sistem kapanıyor. Öyle tantun yok yani. Çünkü masraf etmiş bayağı bir dostumuz villamızı. Evet, bu alt tarafta da onu da göstereyim ben size. Bir kiler gibi depo. Çok hoş. Niye? Her evde ihtiyaç olması gereken bir şey. İhtiyaç olan bir şey. Evet, bizi ne karşılıyor? Burada üstleri koyu antresit renginden yaldızlı merdiven basamakları. Evet, bunlar sansörlü, ben açmadım galiba. Sansörlü lambalarımız var burada. Bu fil dişi renginde merdiven başlıklarının şeysine koyun. Burada da bir havalandırmamız var. Havalandırma yerlerimiz var. Evet. Çok konuşuyorum belki ama kusura bakmayın artık. Çünkü söylemem gereken çok yer var. Evet, burası da bir yatak odası. Geniş, ferah, yine dışarı bakan otomatik panjurlu, sürgü kapılı. Evet, başlıklarımız hazır, yerlerimiz hazır. Böyle ferah. 180 metre tam net kullanım alanı arkadaşlar. Büyük bir bahçe içinde 5 tane butik olaraktan yapılmış bir villa, site, villalar, site burası. Ama elit insanların kesinlikle yaşayabileceği bir yer. Bakın odalarımızı. Burada da yeni yatak odasının başlıkları falan hazır. Burada geniş bir balkonumuz var. Evet. Burayı görüyorsunuz. Otomatik panjur. Yine Kapımız. Ben tekrar bu büyük odamızı geçmek istiyorum. Yine, evet, burası ebeveynli yatak odamız. Şöyle bir tekrar tekrar göstermek istiyorum size. Evet. Didim'in çok güzel büyük avantajları var arkadaşlar. Yani iyotlu havası insanı rahatlatır. Romatizma, kuha, kalp, damar ne derseniz deyin. Evet, banyomuzu da, ebeveyn banyosunu da gösteriyorum size. Duşakabinini yine havada havalandırması. Evet, şöyle ben bayağı bir genişliğini göstermek istiyorum özellikle. Ben elektrikleri açmadım ama yine görülüyor. Klozetimiz, şeyimiz, her şeyimiz var zaten içinde. Evet. Harika bir yaşam sizi burada bekliyor. Bunu emin olun. Eğlence mi? Evet, Didim'de var. Hava mı? Didim'de var. Enerji mi? Didim'de var. Oksijen mi? Didim'de var. Yeter ki siz isteyin. Bizler Marka Grup Emlak olaraktan sizlere her zaman hizmetinizdeyiz. Siz isteyin yeter, biz buluruz. Yani şunu emin olun. Bizler yılların tecrübesi, vermiş olduğu yaşını itibarıyla siz dostlarımıza güzel yaşanabilecek villalar tanıtmaya çalışıyoruz. Evet, burada da yine büyük bir duşakabinli. Bakın, dolap, her şey mükemmel, mükemmel. Yani burada her şeyimiz var hazır. Evet, teras katına çıkıyorum. Teras katı bizi çok güzel şeyler, manzara bekliyor. Evet, şöyle bir genişliği, ferahlığı göstermek istiyorum size. Teras katında da yine duşakabini, klozetimiz, lavabomuz, dolaplarımız, her şeyimiz mükemmel. Çok hoş bir dizayn yapmışlar arkadaşlar. Dekor yapmışlar. Evet. Buradan da çıkış var. Buradan da burası da bir yatak odası. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Hem başlıklar yerleri hazır. Ben elektrikleri açmadım ama olsun. Sizin ışığınız, enerjiniz zaten burayı aydınlatacağına ben kesinlikle eminim.
Evet, muhteşem bir doğayla, denizle, oksijenle yaşayabileceğiniz bir yer burası. Evet, bakar mısınız bir? Şu terasın büyüklüğünü, genişliğini. Evet. Şu doğaya, gökyüzü mavisine. Evet, gökyüzündeki maviliğe. Buranın fiyatı 3 milyon 500 ve 800 arasında villalarımız değişiyor. Burada 3 tane, 4 tane pardon, 4 tane villamız kaldı. Birisini bir dostumuza verdik. 4 tane villamız kaldı. Ben şöyle bir tanıtım yapmak istiyorum size. Yine genişçe şöyle. Evet. Şu doğaya bakar mısınız bir? Enerji, hava, oksijen, kuş sesleri. Evet. Bakın. Duyuyorsunuz. İnsanın ömrünü ömür katar burası. Bakın havuz burada. Doğa, her şey. İyi bir yaşam, huzurlu, rahat bir yaşam, sağlıklı bir yaşam istiyorsanız bize başvurun. Biz sizi temin ederiz dostlar. Saygılarımı sunuyorum. Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı.